Herkese selamlar. Bugün sizlere çok güzel bir kısır yapacağım. Çiğ köfte tadında neredeyse. Çiğ köfteyi yapamayanlar bu kısırı yaparak çiğ köfte isteğini giderebilirler. Bu kısır ablamın kısırıdır. Çok meşhur. Yiyen bir daha yemek istiyor. Ben de ondan öğrendim. Şimdi sizlere de yapacağım. Pratik bir tarifi var. Hemen göstereyim sizlere de. Bir tane soğan koydum. 2 diş sarımsak koydum. Bulguru kişi sayısına göre kahve fincanıyla ölçerek kaç kişiyseniz ona göre koyabilirsiniz. Gelen misafirleriniz ya da kendi evinizdeki sayıya göre yapabilirsiniz. Kahve fincanı ya da küçük çay bardağı bir kişi olarak ölçüyoruz ve koyuyoruz. Ben çok az yapıyorum bugün. Sayımız az olduğu için misafir de yok. Malum korona var. 2 kaşık domates salçası, bir yarım kase isot, nar ekşisi, yalnız market sos nar ekşisi değil kesinlikle, doğal nar ekşisi, toz kırmızı biber, kimyon olmazsa olmazı. Bunun içine istediğiniz herhangi bir garnitür, yeşillik her şey koyabilirsiniz. Ben genelde maydanoz mutlaka, taze soğan koyuyorum ama taze soğanımız yok. Ben bugün maydanoz koyuyorum. Varsa mor lahana da ufak ufak doğruyorum. Çok güzel oluyor. Eğer isterseniz bunun yerine turşu da falan koyabilirsiniz ya da salatalık domates. Şimdi bir tane soğanımı küçük küçük doğruyorum. Durdum. Yerine 2 diş de sarımsak koydum. Sarımsağım ufak olduğu için 2 diş koydum. Siz bir diş büyük de koyabilirsiniz. Dediğim gibi bu ölçüleri koyduğunuz bulgur sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Benim yaklaşık 4-5 fincandı. Bu kahve fincanı ölçüsüydü bulgur. Siz arttırabilirsiniz ölçüyü. Bunu birazcık doğruyorum. Küçük küçük. Evet, Aysima da yerinde durmuyor. Doğradığım sarımsak ve soğanı çiğden bulgurun içine bu şekilde koyuyoruz. Şimdi bulgur ve soğan, sarımsak, içine biraz da tuz koyacağım.
Kesemedim.
Şöyle şu şekilde yoğuracağım, kabın içine boşaltıyorum.
Ay kesemedim.
Evet, biraz da tuz koyuyorum İçine bulgur tuzsuz olmasın diye.
Kesemedim. Kesemedim. Kesemedim.
Efendim,
Ay kesemedim. Kesemedim.
Kesemedin mi? Kesersin annem, bak böyle. Şimdi sıra sende. Böyle karıştırıyorum soğanı, sarımsağını. Bu şekilde.
Dur. Hadi. Yine seni.
Üstüne geçecek şekilde şöyle sıcak suyumu veriyorum. Biraz fazla verirseniz sıcak suyu daha yumuşak olur. Az verirseniz de diri olur. Çok diri olmayacak, çok yumuşak olmayacak. Bu bazen kaçabiliyor da. Şimdi bulgur bunu çekecek. Bulguru bir kenara alacağız. Ağzını kapatıp Şöyle bulgurumuzun ağzını kapatıyoruz. Onu bir kenara alıyoruz bu şekilde. Şimdi yoğurduktan sonra içine koyacağım malzemelerimi doğruyorum. Dediğim gibi mor lahana biz yakıştırıyoruz. Güzel oluyor küçük küçük doğrayınca içine. Kısıra yakışıyor. Hem de kırmızı sebzeler inanılmaz faydalı ve antioksidan içerdiği için bol bol tüketmeye de çalışıyoruz. Salça da, bu kadar. Mor lahanamı doğradım. Maydanozunu da doğradım şu anda. Bunları en son yoğurduktan sonra tadını her şeyini ayarladım mı en son içine koyup karıştırıp servise hazır hale gelecek. Bulgurumuzun suyunu çekmesini bekliyoruz. Suyu çektiği gibi karışımı hazır olacak. Evet, bulgurumuzu ıslatmıştık. Şimdi hazır hale gelmiştir herhalde. Gördüğünüz gibi yumuşamış bulgurumuz. Şimdi içine malzemelerimizi koyacağız. Varsa az bir şey biber salçası da koyabilirsiniz. Damak zevkinize göre, istemiyorsanız koymayabilirsiniz. Şöyle isotu, şöyle kimyonu.
Ben işimi
Kimyon yaklaşık bir yemek kaşığı kadar. Toz biber de bir yemek kaşığı kadar. Şöyle ve nar ekşisini koyuyoruz. Şimdi bu karışımı güzelce birbirine yedirecek şekilde yoğuruyoruz. Yoğurunca daha güzel özleşiyor kısır. Yoğurmadan kaşıkla karıştırılan kısırın birbirine tadı geçmiyor. Her yere aynı eşit dağılmıyor baharat tadı. O yüzden yoğurunca daha lezzetli oluyor. Kısır biz acı seviyoruz. Biraz o yüzden kısırda da acı yapmaya çalışıyoruz.
Kakam.
Şöyle gördüğünüz gibi rengi koyu.
Kakam.
Normal dışarılarda yapılan kısır gibi değil bizim yaptığımız kısır. Ben Malatyalıyım. Acıyı seviyoruz.
Baba.
Ablam da çok güzel kısır yapıyor. Biz de onun yaptığı gibi yapıyoruz sık sık. Evet, gördüğünüz gibi yoğurma işlemim sona erdi neredeyse. Hani karışımları, o baharatları olan yoğurmayı iyice birbirine özleşti. Buna şimdi yağ koyuyorum. İsterseniz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ben zeytinyağı tercih ettim ama yağını biraz koyuyoruz. Bulgur yağı seviyor. Yağını koyduktan sonra yoğuruyoruz. Yeşillik garnitürü en son koyuyoruz. Çünkü yağla ezilmesin diye birlikte malzemeler.
Baba gelmişsin.
Şöyle şu şekilde karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yağ gidiyor. O yüzden biraz daha yağ alır bu. Az daha yağ gezdiriyorum. Elinizdeki malzemeye göre göz kararı siz bunu ayarlayabilirsiniz. Yoğurduktan sonra tadına bakıp tuzu eksikse biraz tuz, acısı eksikse acı koyabilirsiniz. Isotunuzu, ekşisi eksikse ekşi biraz ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Sevmiyorsanız nar ekşisi az tutabilirsiniz. Şimdi bunu kattıktan sonra artık sıra geldi mor lahanayı ve maydanozu koymaya.
Şu şekilde hepsini koyuyorum ve güzelce karıştırmaya çalışıyorum.
Atı.
Şu şekilde iyice gördüğünüz gibi görüntüsü çok güzel görünüyor. Bakalım tadı da güzel mi acaba? Aysima görür görmez çiğ köfte zannetti. Anne köfte demeye başladı zaten. Evet, içinden fırladı. Herhalde misafir gelecek. Öyle derler. Evet, garnitürlerini de koyduk. Hazır artık kısırımız. Şöyle birazcık. Bu servis size kalmış bir şekilde. İstediğiniz gibi süslü koyabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Limonu da şöyle üzerine sıkıp afiyetle yiyebilirsiniz. Şu şekilde.
Baba. Ya şimdi.
Gördüğünüz gibi kısırı sıktığım zaman çiğ köfte gibi sıkı duruyor.
Babacığım. Babacığım.
Dağılmıyor. O yüzden çiğ köfte tadında bir kısır.
Baba.
Çiğ köfte yapamayanlara alternatif kısır yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Ekşi sevenler de bol limonu sıkıp afiyet olsun.
Baba. Baba git ya, baba git.